Tecimm Elektronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere F dört yüz yüz tanıma cihazımız ile akıllı kilidimizin bağlantısını göstereceğim. İlk olarak cihazımdaki mavi N O ucu ile akıllı kilidimdeki sarı kabloyu paralel bir şekilde bağlıyorum. Sonrasında ise güç kaynağımda kilit yazan kısma bağlıyorum. Sonrasında ise cihazımdaki mor kom ucu ile artı tetikli kırmızı ucu birbirine bağlıyorum. Sonrasında ise akıllı kilidimin kırmızı kablosuyla bağlayıp güç kaynağımda artı girişine bağlıyorum. Son olarak ise cihazımdaki siyah renkli eksi kabloyu kilidimdeki siyah kabloyla bağlayıp güç kaynağımda eksi ile gösterilen eksi girişine bağlıyorum. Ve cihazlarıma enerji veriyorum. Evet, şu anda cihazlarımız çalışır durumda. Önceden tanıttığımız bir kart okutuyorum şu an. Gördüğünüz gibi kendi yeşil ışık yanıyor. Akıllı kilidime de tetik veriyor. Daha fazla video için sosyal medya hesaplarımız ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.